Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox nasıl indirilir onu göstereceğiz. Zaten benim burada Roblox indirili ama nasıl indirildiğini göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Sonra Aptoide yazıyoruz. Sonra aratıyoruz. Sonra ilk baştaki siteye tıklıyoruz. Biraz bekledikten sonra aşağıdan Aptoide'yi indir diye bir şey çıkacak. Heh, çıktı. Sonra buradan indire basıyorsunuz. İptal. Sonra indir diyorsunuz. Sonra tekrar indir diyor. Buraya basıyorsunuz. Siz tabi, ben bunu sildiğim için şimdi sizin için tekrar indireceğim. Heh, tekrar indir. Ayrıntılar. Sonra işte bunu indiriyorsunuz. Sonra tıklıyorsunuz. Sonra yükle diyorsunuz. Eğer uygulama yüklenmezse de zaten telefonunuzda yer açmanız gerekiyordur. Aç diyorsunuz. Sonra buralara atla deyin. İsterseniz bakın yani. Sonra buradan arama kısmına Roblox yazıyorsunuz. Roblox. Ama bende inili olduğu için sakın şuradaki bu VN yazan değil, en baştaki şeyi indireceksiniz. Güncelleme gelmiş. Sonra buradan güncelleme diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra karşınıza bunlara izin verin. Sonra şey yaparsınız. Bunda sıkıntı yok. Bu iniyor. Bu inerken başka bir şey daha göstereceğiz. Şimdi Roblox indiği zaman oynamak için buradan VPN indirmeniz gerekiyor. VPN indirmek için de en güvenli olan Secure VPN'i indirin. Hangisi olduğunu da göstereceğim.
Bunu indireceksiniz. Çünkü en güveniliri bu. Hangisiydi? Bir tanesi yüzünden arkadaşımın hesabı gidiyordu ama kurtardı. Ha işte bu şey yüzünden bunu sakın indirmeyin. Bu şu iki kısım dursun. Kapatmayın. Bu iniyor. Birazdan geleceğim. Gerçi doğru. Neyse. Bekleyelim. İniyor gördüğünüz gibi. Güncelleme oldu. Şimdi bir ekran gelecek. Ayarlar diyorsunuz. Bilinmeyen uygulamaları yükle. Bu kaynaktan izin verin diyor. Şimdi karşınıza bir ekran geliyor. Bunu şey yapsanız bile bir şey olmaz. Yani tekrar indirdikten sonra uygulamayı silebilirsiniz. Zaten güncelleme gelince size haber veriyor. Aynı taktiği tekrar yaparsınız. Yani bunda ben kaç kere şey yaptım, bir şey olmadı. Ben ne diyorum neye? Neyse. Şimdi otomatikman oraya gidecek. Yükle diyorsunuz. Sonra burada tekrar yükleme ekranı çıkacak ve bekleyin. Bu ekranda takılı kaldığını düşünebilirsiniz. Ama kalmıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi aşağıda yine güvenlik taraması maraması çıkacak. Redmi olduğu için neyse onu es geçiyoruz. Sonra buradan dediğim gibi geliyorsunuz. Secure VPN yazıyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Hemen yüklenir zaten. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine güvenlik taraması maraması diyecek. Buradan Aptoide'yi ben genellikle uygulama bilgisi değil kaldırıyorum direkt. Şöyle geldi. Buna basıyorsunuz. Sonra şimdi bir ıvır zıvır şeyleri çıkacak. Bunu kabul et diyorsunuz.
Sonra burada bu çıkabilir ama siz buradaki yukarıdaki sağ üst çapraza tıklıyorsunuz. Sonra işte size öğretiyor. Buradan en iyi Almanya'ya bağlanın. Mesela. İşte bu çıkıyor. Buna basıyorsunuz. Bu bağlandı diyor. İsterseniz bir dur ya. Şimdi isterseniz buradan da bağlantıyı kes diyorsunuz. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Şimdi biz tekrardan bir bağlanalım göstermek amaçlı. Sonra Roblox'a giriyorsunuz. İşte ondan sonra da size böyle ekran çıkacak. Ama normalde burada şifre ekranı. İşte şifreniz varsa ya da önceden kaydettiyseniz oradan girebilirsiniz. Sonra işte böyle giriyor. Gördüğünüz gibi işte oynayabiliyorsunuz. Test videosu da bugün gelebilir. Hoşça kalın. Görüşürüz.